Necip Bey tekrar rahatsız ediyorum. Kusura bakmayın ama arayacak başka kimsem yok.
Rica ederim. Lafı bile olmaz. Bu gece mi aldılar Servet Bey'i?
Evet, birkaç saat oldu.
Ben ne gerekiyorsa yaparım. Ama en baştan söylemekte fayda var. Abiniz uzun süredir adaletten kaçıyor. O yüzden
Çok da umutlanmayın diyorsunuz yani.
maalesef. Ama sonuna kadar savaşacağız. O ayrı.
Tamam, sağ olun. Ben sizden haber bekleyeyim o zaman.
Gelişme oldukça arayıp bilgi veririm.
Aşkım.
Aşkım mı? İyiymiş.
Sana bir şey oldu sandım.
Yok yok. Ayağım biraz zorlandı. İyiyim ama. Siz ne yaptınız?
İlhan'la Büşra milleti götürecek bir yer arıyor. Kimseyi yalnız bırakmıyorlar. Biz de Ceyhun'la revirdeydik.
Çok mu kötüler? Hadi kalk gidelim. Burada böyle bekleyemem. Gel.
Battaniye de lazım.
Cemşit'e söyledim getiriyor.
Açıkta kaldık. Ne olacak bu çocuklar bu soğukta?
Kadir abiler de geldi.
Haklısın.
Ortada kaldık. İnsanlar hep mahvoldu.
Abi.
Şuna bak.
Abi seni Allah gönderdi.
Bizler revire gidiyorduk. Ne oldu?
Güvenli bir yer bulmamız lazım. Bu kadar insanı o adamların önüne atamayız tekrar.
Doğru diyorsun da bu kadar insan nereye sığacak ki?
Benim aklıma bu tesisin arkasındaki depolar geliyor ama.
Doğru. Doğru, orası olabilir abi. Hem büyük hepimiz sığarız hem de koruyabiliriz kendimizi. Giriş çıkışı belli.
İyi fikir. Her yeri kırar geçirir ama oraya dokunmaz acı. Tamam, gidelim.
Kalabalık hareket edersek yolda da bir şey yapamazlar.
Ama yine de hızlı olmamız lazım. Ben onları oyalamak için bir oyun kurdum ama her an Çöpköy'e girebilirler.
Tamam, hızlanalım. Arkadaşlar, hep beraber tesisin oraya gidiyoruz.
Ya abi öyle de ayının inine girer gibi olmaz mı?
Olmaz olmaz. Orada hiçbir şey yapamaz. Bu geceyi bir atlatalım, sonrası Allah kerim.
Sen öyle diyorsan abi.
Biz Firuze ile revire gidiyoruz. Orada da yardıma ihtiyaç varmış. Benim yaram yok, ben yardım edebilirim diyen varsa biz de gelsin, kalanı tesise.
Abi biz de gelelim revire.
Hayır, siz de tesise gidin. Babamların evden çıkması lazım.
Kadir haklı. Eve saldırabilirler.
O zaman önce eve sonra tesise.
Ben sizle gelirim abi.
Sen tesise, karın orada, kızın orada, oraya gideceksin.
Biz geliriz abi o zaman. Ne lazımsa.
Eyvallah. Hadi gidelim.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi.
O zaman size tesis.
Firuze gel buraya.
Hadi abiler, ablalar.
Kadir sen niye açmıyorsun bu telefonunu Allah aşkına kardeşim ya? Öldüm burada, 2 gram aklım var zaten, uçtu gitti. Niye açmıyorsun telefonunu? 50'dir arıyorum ben seni.
Kusura bakma ya, bir sürü şey oldu. Anlatacağım gelince. Orada durum nasıl?
Burada durum iyi değil tabii, nasıl olsun, kötü. Yani doktor falan yok zaten. Bir tane hemşire var, Aysel hemşire. O da elinden geleni yapıyor ama işte.
Ama ne?
Yani Recep'in durumu pek iyi değil Kadir, haberin olsun. Yolları kapatmışlar işte. Ambulans giremedi uzun süre. Sonra kendi yaralılarını koymuşlar gelen ambulanslara da. Daha yarım saat önce gönderebildik biz hastaneye.
Durumu nasıl?
Yani kötü işte.
Hepsi benim yüzümden.
Abi öyle deme ya. Kimin yüzünden olduğunu biz hepimiz çok iyi biliyoruz.
Ya saçmalama, öyle bir şey yok. O yok. Neyse boş ver şimdi onu.
Kim var yanında?
Karısı.
Yalnız olmaz. Erol şimdi hastaneye doğru gidiyor. Biz de revire geliyoruz, tamam?
Tamam, tamam.
Ben giderim abi. Benim bildiğim gizli bir yol var zaten.
Tamam. Bu Recep'in sana emanet.
Eyvallah abi.
Senin ne suçun var? Sen de olsan aynısını yapar demişsin. Haksız mı Kadir? Onun için ayakta durman lazım. Recep'e de hiçbir şey olmayacak.